DEMİRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 12.12. Can Diyarbakır. Balıkesir, Edremit, Akçay. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.12. Lüks Yalova Seyahat. Saat 12.12. 7. ayın 7'si. Pamukkale Turizm, İzmir, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. 7. ayın 7'si saat 12.12. Ağrı, VIP Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. 7. ayın 7'si saat 12.12. Uşak Anadolu Turizm, İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.12 Öz Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Yalova. 7. ayın 7'si saat 12.19 Efe Tur, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.20 Lüks Batman. Saat 12.20 Nilüfer Turizm. 7. ayın 7'si saat 12.22 Pamukkale Turizm, Bandırma Erdek, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. 7. ayın 7'si saat 12.22 Martur, Konya, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Midyat. 7. ayın 7'si saat 12.22 Ali Osman Ulusoy. 7. ayın 7'si saat 12.22 Van Kalesi. 7. ayın 7'si saat 12.22 Kamil Koç. Eskişehir Gönen. Bandırma Gönen. Lüks Yalova Seyahat. 7. ayın 7'si. 7. ayın 7'si saat 12.24 Kamil Koç. 7. ayın 7'si saat 12.24 Van Gölü. 7. ayın 7'si saat 12.25 Efe Tur.
Demir TV iyi yolculuklar diler. 7. ayın 7'si saat 12.25 Bayburt Seyahat Ankara Çorum Amasya Bayburt. 7. ayın 7'si saat 12.30 Kamil Koç Erzincan. 7. ayın 7'si saat 12.30 Muş yolu. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elazığ, Bingöl, Muş. Kamil Koç saat 12.30. Saat 12.30 Kamil Koç. 2 Kamil Koç peş peşe. 7. ayın 7'si. 7. ayın 7'si saat 12.30 Erciş Seyahat. 7. ayın 7'si saat 12.30 Van Kalesi. 7. ayın 7'si saat 12.30 Kamil Koç. 7. ayın 7'si saat 12.30 BB Bas. Demir TV iyi yolculuklar diler.